Merhaba sevgili öğrenciler, hepinize iyi günler diliyorum. Bir önceki dersimizde paralel kenarın, pardon üçgenin alanını görmüştük. Bu dersimizde işte ise paralel kenarın alanını göreceğiz. Yine basit bir konu. Hemen başlayalım. Paralel kenarın alanı nedir? Paralel kenarın alanı taban çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Hatırlarsanız üçgenin alanında taban çarpı yükseklik bölü iki demiştik. Hatta buradan şöyle kapatırsam, e, pardon şöyle gösterelim. Şöyle bir üçgen varsa bu üçgende taban bir de buraya gelen yüksekliği çarpı ikiye böldüğümüzde ne oluyordu? Üçgenin alanı buluyorduk. Hatta bu bir dik üçgendir. Dik kenarların çarpımının yarısı da yine üçgen alanı veriyordu arkadaşlar. Paralel kenarda ise taban çarpı yükseklik diyeceğiz. Bölü ikisi yok. Ee, aslında dikdörtgen alanda olduğu gibi dikdörtgende de taban çarpı yükseklik yapıyoruz. Bunda da aynı mantık. Taban çarpı yükseklikle alanı buluyoruz. Ve burada bir dikkat etmemiz gereken konu da hangi tabanı kullanıyorsanız aynı üçgende olduğu gibi kullandığınız tabana ait yüksekliği kullanmanız gerekiyor alanı hesaplarken. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Eğer ben burada şu A tabanını kullanacaksam bu A'ya ait olan H A'yı kullanmalıyım. A çarpı H A taban çarpı yükseklikten burada gördüğümüz A B C D paralel kenarının alanı verir. Eğer B tabanını kullanacak olursak B ile B'ye gelen B'ye ait olan yüksekliği H B'yi kullanmamız gerekir. Yine alanı bulurken bu ikisini çarpmamız gerekir ve sonuç itibariyle de A çarpı H A da yapsanız B çarpı H B de yapsanız A B C D dikdörtgeninin alanını bulmuş olacaksınız. Evet. Burada bir şekil var. Bunu ne için koydum buraya? Bunu az önce söylediğim gibi paralel kenarın alanıyla dikdörtgenin alanını bağdaştırmak amaçlı koydum. Bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz alan, şu bir mavi çizgili olan e, paralel kenar. O paralel kenarın içerisinde şu yüksekliğini çizdiğinizde şunu, şu parçayı buradan alıp bunu kestiğimizi düşünelim. Kestik, bu parça yok arkadaşlar. Şöyle bu parça yok. Şöyle düşünün. Onu alıp buraya taşıdığımızda bakın ne çıkıyor ortaya? Taban çarpı, pardon bir dikdörtgen çıkıyor. Taban çarpı deme sebebimiz şu alanla bağlantı kuracaktık. Şimdi bakın şu başlangıçta gördüğümüz kenara A desek şu kenarda A'dır değil mi arkadaşlar? Yüksekliği de B desek. Şimdi böyle kapattığımız zaman gördüğünüz üzere bir dikdörtgen çıkıyor. Dikdörtgen alanı da A çarpı B olduğu için paralel kenarın alanı da A çarpı B geldi. Anladınız mı?
Yani paralel kenarı dikdörtgenle e, ilişkilendirmiş olduk. Burada alanları neden taban çarpı yükseklik olduğunu e, şekil üzerinde de anlatalım istedim. Evet. Şimdi zaten bir tane formülümüz vardı. Onu da kullandık. Şimdi bunlarla alakalı, bu formülle alakalı örneklerimizi çözeceğiz. Hemen basit bir örnekle başlıyoruz. Demiş ki alan A B C'de nedir? Tabi burada e, sorularda şunu belirtmem gerekiyor aslında. E, şeklin paralel kenar olduğunu söylememiz gerekiyor. Bunu söylemeden, şeklin ne olduğunu bilmeden, şekline bakarak e, çözüm yapamayız. A B C D bir paralel kenardır diye soruya başlamamız lazımdı aslında. Evet. Şimdi taban çarpı yükseklik alan olduğuna göre bakın taban on dört, o tabana gelen şu yüksekliktir. Yani bu on dört ise burada on dörttür zaten, fark etmez. on dört çarpı altı bize alanı verecektir. O da ne yapacak? seksen dört santimetre kare yapacak. Evet, bu kadar basit bir konu arkadaşlar. Devam ediyoruz. L M'ye sekiz santimetre demiş. Bakın şu kısım sekiz santimetre. K P'ye on bir demiş. K P'de bura on bir santimetre. Yani ne yapmış? Paralel kenarın bir tabanını ve o tabana ait yüksekliği vermiş ve alan sormuş. O zaman alan sekiz çarpı on birden ne olacak? seksen sekiz santimetre kare olacak arkadaşlar. Bu kadar basit bir konu. Rahatlıkla çözeceğinize inanıyorum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Yeni bir örnek. C D'ye on beş demiş. Hemen verilenleri yerine yazalım. C D on beş santimetreymiş arkadaşlar. Evet. C D dediğimiz kısım. A E dört santimetreymiş şu. A E pardon B C beş santimetreymiş şura. Ve A F nedir diye soruyor. Şura. Bakın. Verilen şeyler belli. Paralel kenarın bir kenarı verilmiş. O kenara ait yükseklik verilmiş. Paralel kenarın başka bir kenarı verilmiş. O kenara ait yükseklik sorulmuş. Şimdi biz biliyoruz ki bu tabanla bu yükseklik alanı verirken bu tabanla bu yükseklik de alanı verir. Yani çarpımları alanı verir. on beş çarpı dört neyi verecekse beş de buraya çarptığında aynı sonucu verir. Şöyle diyelim, alan A B C'de hem buradan bulabiliyorum hem buradan bulabiliyorum. O yüzden on beş çarpı dörtten altmış santimetre karedir alan A B C'de. E bu mantıkla beş ile A F'yi çarptığımızda da altmışı bulacağımız için A F uzunluğunu bulmamız için altmışı beşe bölmemiz yeterli olacaktır. beş ile neyi çarparsam altmış yapar diye düşünüyorum çünkü. O da A F'nin on iki santimetre olduğu pardon anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bir paralel kenar verilmiş. Bir dikdörtgen verilmiş. Uzunluklar verilmiş. Ee, belki göremiyor olabilirsiniz. Şurada gördüğünüz B C uzunluğu üç santimetre. Şu gördüğünüz D C uzunluğu da beş santimetre arkadaşlar. Ee, K L on santimetre verilmiş. K P'ye de altı santimetre denilmiş. Bakın şuraya altı santimetre denilmiş. Taralı alanı soruyor. E şimdi paralel kenardan şu dikdörtgeni çıkartırsak, bunu söküp alırsak geriye taralı olan kısım kalır arkadaşlar. O zaman iki alanda ayrı ayrı bulalım. Yani şu paralel kenarı bulalım. Alan K, L, M, N diyelim. K, L, M, N paralel kenarın alanı taban çarpı o tabana gelen yükseklik on çarpı altıdır. on çarpı altıdan altmış santimetre kare yapar arkadaşlar. A B C D dikdörtgenin alanı ise alan A B C D diyelim. Dikdörtgen alanı beş çarpı üçten on beş santimetre karedir arkadaşlar. O zaman taralı alanı bulmak çok basit. Paralel kenardan dikdörtgeni çıkartacağız. Taralı alan eşittir altmış eksi on beşten kırk beş santimetre karedir arkadaşlar. Evet. Yeni iki örneğimiz ve son iki örneğimiz arkadaşlar. Şimdi <coughs> pardon. Yine bir paralel kenar verilmiş. Bu paralel kenarda bir taralı alan verilmiş. O soruluyor. Kenar uzunlukları falan da verilmiş. Şimdi bakın şu taralı kısmı bulmak için paralel kenardan şu boş kısımdan alanları bulup çıkarsam bu alanı bulabilirim arkadaşlar. O boş kısımlar için şurada bir dik üçgen var. Bakın şu C B F üçgeni bir dik üçgendir. Şöyle orayı maviyle bir tarayayım. Şu şekilde. Bir de şurada bir üçgen var. Yalnız o üçgende arkadaşlar hiçbir şey bilmiyoruz gibi görünüyor. Aslında biliyoruz. Bakın. Şurası on beş santimetre olduğu için buranın tamamı da on beştir. Bu on beşin dördü burada olduğu için buraya dört santimetre kalır. Şu D E uzunluğu dört santimetredir. Bir de şu yükseklik bakın bununla eşittir. Buradan çekeceğim yükseklikle bu eşittir. Çünkü bakın bir dikdörtgen oluşturuyor. E bura altı santimetre ise burada da altı santimetredir arkadaşlar. Bu durumda şu kısmın alanını da bulabilirim. Bunu da yeşille tarayayım. Toplam paralel kenarın hepsinin alanından şu mavi ile yeşil alanı çıkartırsam bana sorduğu şu yeşil alanı bulurum. Orayı aslında yeşille taramasaydım daha iyiydi. Şurayı şöyle Kahverengili taramış olalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Önce şu paralel kenarımızın alanı bulalım. Paralel kenarımızın tabanı on beş. Alan A B C D diyelim öncelikle. on beş çarpı yüksekliğimiz de altı. doksan santimetre karedir arkadaşlar. Toplam alan. Şu elimle kapattım paralel kenarın tamamının alanı. Daha sonra arkadaşlar ne diyelim? Ee, üçgenlerin alanlarını bulalım ayrı ayrı. Üçgenlerin alanları bakalım ne gelecek. A D E'yi bulalım önce. Alan A D E üçgeni dediğimizde A D E üçgeninin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden dört çarpı altı bölü ikidir. dört kere altı yirmi dört, ikiye böldüğümüzde ne olur? on iki santimetre kare olur arkadaşlar. Aynı şekilde şu B F C'yi bulalım. Alan B F C eşittir. O da dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımının yarısıdır. üç çarpı altı bölü ikiden ne yapar? on sekiz bölü ikiden dokuz santimetre kare yapar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi bu ikisinin toplamını doksandan çıkarmam lazım. Şu toplam alandan bu ikisini çıkarmam lazım. on iki artı dokuz yirmi birdir. O zaman taralı alan ne yapacak? Şuraya yazacağım arkadaşlar. Toplam alan doksan olduğu için doksandan yirmi biri çıkarttığımızda ne buluruz? altmış dokuz santimetre kare buluruz arkadaşlar. Taralı alan neymiş? altmış dokuz santimetre kareymiş arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Diğer bir örneğimize geçiyoruz. Alan K P L için demiş ki seksen santimetre karedir şunun tamamına. Burası on sa H K nedir diyor. Şimdi bunu şu şekilde çözebiliriz arkadaşlar. bir. Burası seksen ise bu alan bir dörtgende oluşan, bunu anlatmıştım bir önceki derste. Bir dörtgenin içinde oluşan üçgen taban aynıysa, üçgenin tepe noktası da karşı tabandaysa toplam alanın yarısıdır. Bunun tamamına yüz altmış diyebilirim. Paralel kenar alanına bu bir. Oradan faydalanabilirim. İkincisi ise şu arkadaşlar. Şu, şu çizeceğim yükseklikle bu çizdiğim yükseklikle H K aynı yüksekliktir. Bakın şu aralıkta aynı uzunluklardır. O zaman ben onla bu yüksekliği çarpıp ikiye böldüğümde seksen bulmuyor muydum? Güzel. O zaman seksen çarpı iki yüz altmış. Bu ne anlama geliyor? on çarpı yükseklik yüz altmışı verecek. yüz altmış ikiye böldüğümde seksen bulayım. Ne olacak?
H K uzunluğu, çünkü burayla buraya eşitti. yüz altmış pardon, e, yüz altmış bölü on diyeceğiz. iki diyordum bir anda kafam karıştı, kusura bakmayın. yüz altmışı ona bölüyorum. Ne oldu? on altı santimetre oldu arkadaşlar. Demek ki burası on altı santimetre ki taban çarpı yükseklik bölü iki ne yaptı? Bize sekseni verdi. Ya da diğer söylediğim yapacaktık. Diğer söylediğim de neydi? Şimdi bu yüz seksen ise şunun tamamı, pardon yüz seksen dedim. Bunun seksen ise bunun tamamı yüz altmış santimetre karedir arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik yüz altmışı vereceğinden yüz altmışı ona böldüğünüzde alanı tabana böldüğünüzde size yüksekliği verecektir. on altı santimetreyi verecektir arkadaşlar. Evet, böylelikle dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.